Akıllı.
Asla birlikte iş yapmam dediğiniz bir YouTuber fenomen var mı?
Fatih Bilal hariç hepsi.
Öyle mi?
Evet, niye yapayım ya?
Siz nasıl peki?
Ben çoğunu seviyorum. Sevmediğim de var.
Hı hı.
Ama hani çoğunu seviyorum yani. Ve yani bu işi beraber, hani bu işi yaptığımız, aynı işi yaptığımız için de hani böyle diyalog içinde kalmak gerektiğini düşünüyorum yani.
Hı hı.
Fikir alışverişi.
Tabii.
Tabii kafamıza yakın olanlar.
Ya bana kalırsa ben herkesle iyi anlaşıyorum. Herkesle benimle iyi anlaşır. Böyle çok sevmediğim insanlar da oluyor sektörde tabii ama böyle büyük konuşmak istemiyorum.
Hı hı.
Bazen öyle bir iş oluyor ki ya bununla denk gelmem diyordun abi bak beraber video çekmişsiniz diyorlar.
Evet.
O yüzden ben eğer güzel bir iş varsa sonunda hep beraber yapabiliriz diye düşünüyorum
Hı hı.
Ya oğlum beraber video çekmek ayrı, onunla beraber daha devam etmek ayrı yani.
yani. Onu konuşuyoruz. Soru o. Sen niye öyle bir şey düşündün ki zaten?
Proje olarak. Proje bazlı.
Ha, proje olarak o oluyor canım, onda bir şey olmuyor ki.
Hı hı. Yoksa hani ayrılıp da sen mesela
Yok, ben sen şey
Direkt aklına gel.
Enes Batur'la ekip o gibi bir şey değil.
zannettim. Ben mesela buradan çıktım gittim Orkun Işıtmak'la beraber artık kafalar olduk gibi falan.
Hı hı. Yok.